Cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün günlerden cumartesi. Kaç gündür kuş gelmiyor gelmiyor ama harbi kuş geldi. Zımba gibi de oynuyor kuş. Güzel bir mavi tüyde. Gel. Kaç? dört beş gündür kuş gelmiyor. Ben dedim hafta sonu muhakkak gelir. Güzel mavi ama arkadaşlar. Bir oynuyor. Yani abartmıyorum size, ortalığı inletiyor hayvan. Onu yakalamam lazım köşede. Şöyle telefonu koyayım kenara arkadaşlar. Ama harbi diyorum var ya, tehlikeli oynuyor. Zor bela indirdim ya kuşu. Yakaladım arkadaşlar. Zımba gibi de oynuyor arkadaşlar. Bak size göstereyim kuşu. Zor bela indirdim kuşu. Çok da güzel oynuyor arkadaşlar. Bak izleyin. Belli dört beş gündür kuş gelmedi gelmedi. Gelince güzeli gelecekti biliyordum yani. Bakın. Her türlü garantili ya. Zor bela indirdim kuşu inan ki. Tavandan inemiyor. Dün gördüm uçuyordu o kuş herhalde. Gel. Taklanı göster bakayım. Kuşa. Bir oraya bir buraya gidiyor. Oğlum bir taklanı görelim. İnerken ortalığı yıktım, burada takla atmıyorsun ya. Harbi diyorum var ya. Bilmesem diyeceğim karga. Her türlü garantili arkadaşlar. Güzel bir mavi erkek de bir de taklasını gösterseydi. İndirene kadar kaç takla attı hayvan. Belli zaten oyunu. Hayırlı olsun arkadaşlar. Kalın. Bugün gelebilir. Bir tane geldi. Daha öğlen. Bekleyip göreceğiz. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.